Ahıskadır canımız, var bizim vatanımız. Yiyip içek dostlar, karalmasın kanımız. Ahıskadır canımız, var bizim vatanımız. Yiyip içek dostlar, karalmasın kanımız.
Her nerede bizim Ahıskalar yaşıyorsa, her nerede bizim Ahıskamızı yaşatıyorsalar herkese selamlar olsun. Bizim şu arkamızda gördüğümüz yolumuz var. Bu yolumuz böyle Ahıska'ya, vatanımıza kadar devam eden bir yolumuz var. Bu yolun üstünde bizim zorluk çektiğimiz nedenlerden biri şudur. Birliğimizin olmadığından bu kapıyı bir şekilde aşamadık. Şuna çağırıyorum. Gelin hepimiz birleşelim. Bu yolu birlikte yürüyelim ve bizim vatanı kazanmak için daha kolaylaştırılacak ne varsa onları birlik kararlarla geliştirip dostluk içinde, güzellik içinde vatanımızı geri alalım. 79 yıldır ki biz bu vatanı bir şekilde alamadık. Alamadıklarının sebepleri birlik doğmadığı içindir. Aslında yol yakın, yol güzel ama birlik için bizim beraber olarak oturup konuşmamızdan çok büyük büyük fayda var. Herkesten bu konuda destek bekliyoruz.
Kimsiz hayat boştur, gene yüreğim hoştur. Dostlarım yanımda, bana bu hayat hoştur. Kimsiz hayat boştur, gene yüreğim hoştur. Dostlarım yanımda, bana bu hayat hoştur. Ahıskadır canımız, var bizim vatanımız. Yiyip içek dostlar, karalmasın kanımız. Ahıskadır canımız, var bizim vatanımız. Yiyip içek dostlar, karalmasın kanımız.
Bu bizim vatan topraklarımız. Bize dedelerimiz bıraktığı, bize amanet ettiği topraklardır. Gördüğünüz o dağlar, o güzel dağlar, güzel topraklar bizim topraklar. Onları almamız lazım. Bir gün buraya toplanıp beraberce dostlukça gelip o topraklara sahip çıkmamız lazım. Başka türlü bizim geleceğimizin olacak olduğuna hepimizin şüphemiz vardır.
Ciğer yürek parası, gelir sesi sedası, tanınır her yanda Ahıskanın balası. Ciğer yürek parası, gelir sesi sedası, tanınır her yanda Ahıskanın balası. Ahıskadır canımız, var bizim vatanımız. Yiyip içek dostlar, karalmasın kanımız. Ahıskadır canımız, var bizim vatanımız. Yiyip içek dostlar, karalmasın kanımız.